Olmak istediğin her yer temasıyla düzenlediğimiz Travel Turkey İzmir 15. kez ziyaretçileriyle buluşmaya hazır. Travel Turkey İzmir ve TTI Outdoor açılış törenimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Welcome to 15th Travel Turkey İzmir International. Bir heyecan duyuyoruz. Çok büyük hazırlıklar gerçekleştirildi. Çok yoğun bir tempoyla gerçekleştirildi bütün bu hazırlıklar. Ve bu fuarın hayata geçebilmesinde emeği olan çok değerli isimler bugün bizlerle birlikte.
Geleceğin turizmine uyumlu bir şekilde ifade edeceği bir devir olarak görülecektir. Sadece bir yıl önce seyahat neredeyse durmuş iken şu anda dijital aşı kartları ile birlikte yolculuk edebiliyoruz.
Vermeye de devam ediyoruz. Yeniden başlarken 2019'da şöyleydi. Burada şimdi bir arada pandemi
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin çok sevgili başkanı, onur konuğumuz olan Edirne Belediye Başkanımız.
12 aya yayılmış bir turizm anlayışının temellerinin bugün burada atılmasını, kontratların bu hollerde imzalanmasını diliyorum. 70'li ve 80'li yıllarda ülkemizde bilinen dünya genelindeki tüm iş ortaklarımızı, özellikle uluslararası bağlantılarınızı fuarımıza davet etmenizi ve de hepinizin network'ünü bu fuarın gelişimi için kullanmanızı rica ediyorum.
Fuarlarından birisi haline gelecek. Ve bunun için çok büyük katkı sağlayan, çok önemli katkılar sağlayan
herkese hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Karşımızda sabırsız bir misafir kitlesi var. Bu kitlenin tatile hızlı bir geri dönüş yapmasını bekliyoruz. Yurt dışındaki muadil birlik başkanları ile gerçekleştirdiğimiz görüşmelerde de 2022 yılının ülkemiz turizmi açısından başarılı geçeceğine yönelik beklentilerimizi doğrular nitelikte değerlendirmeler alıyoruz.
Diğer yandan bizim için yurt dışından gelen talebin yanında iç turizmdeki gelişim de büyük önem taşıyor. Bu aşamada ortak akıl, dayanışma, işbirliği kavramları daha da önem kazanıyor. Herkesin bir diğerini dışlamadan, yok saymadan ülkemiz için birlikte çalışması gereken bir dönemdeyiz. Ülkemizin çok zengin turizm ürün çeşitliliğinde her biri birbirinden farklı destinasyonlarını kendine özgü model ve yöntemlerle, makro politikalarla ama mikro uygulamalarla, yerinde ve bölgesel tanıtım modeliyle yerel özelliklerini öne çıkartarak yerel unsurlarla tanıtıp pazarlamalıyız. Turizm sektörünün pazarlama anlamındaki lokomotif
Gerçekten İzmir, Türkiye bugün bütün dünyaya pandemi sonrasında biz varız, İzmir, Türkiye varız ve dünyadan payımızı almak üzere kararlıyız demek için buradayız. Gerçekten iklimiyle, tarihsel birikimiyle olağanüstü bir coğrafyada yaşıyoruz ve aslında bütün bu potansiyelin bize bahşettiği imkanlarla uyumlu bir hak elde etmiyoruz.
Koronavirüs sıkıntısının İzmir'den başlayarak ülkemizden ve tüm dünyadan uzaklaşıp gideceğinin göstergesi olarak değerlendiriyorum. Bugünkü buradaki heyecanlı, coşkulu katılımı bunun bir nişanesi, bir işareti olarak değerlendiriyorum ve öyle olmasını temenni ediyorum.
Efendim herkese en içten sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. Burada bulunan Hazirun'a hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Raporlarımızı aldık. Hazırız. İnşallah çalışacağız. Biraz moral bozdu.
O da diyor yani evet. İlçe başkanım hoş geldin.
Ödemeyi yaptığınız anda fatura hesabınıza.
Kalbin. Marmaris'i seviyoruz. Zaten siz sektörün içindesiniz. İhtiyacınız eğer size yapacağım olursa seve seve yardımcı olurum. Ben de memnun oldum. Teşekkürler.
Çeşmi Genel Müdürümüz Muzaffer Dursun, Marmaris Belediye Başkanı, Marmaris Belediye Başkan Yardımcısı. Buyurun.
Benim de kısa süre bir Marmaris Kaymakamlığım da vardır.
Öyle mi?
Tam da böyle denk geldi yani.
Efendim şimdi alacağız da kim alacak onu oradan?
Bence koymayın buraya.
Objektifi yukarıdan tut ya. Abi yok abi, olmuyor. Böyle bir
Girelim.
Tamam mı?
Marmaris Belediye Başkanı.
Çeşme Kaymakamlığı.
Kuşadası Belediye Başkanı. Foça Belediye Başkanı.
Kendimiz bir deniyoruz. Başkanım her yerden çıkıyor. Geliyor gelmekte olan diye yazarsın. Bak bak işte bu.
Ege'den biz de olalım canım.
Evet başkanım. Başkanım Mehmet Başkanım buradayız abi. Buradayız. Başkanım bana bakar mısınız? Fatih Başkanım böyle.
Sadık neredesin?
Bir tane daha alacağım. Evet abi.
İyi oldu. Yer olarak da güzel oldu. Ama ticaret nasıl başkanım?
Evet, 15.sini düzenlenen İzmir Travel Turkey Fuarı'nda biz de Marmaris olarak yerimizi aldık. Burada belediyemiz, ticaret odamız, deniz ticaret odamız, GETOB, TÜRSAB gibi tüm paydaşlarımızla birlikte Marmaris'i hep birlikte tanıtım için yer almış bulunuyoruz. Şu ana kadarki yaptığımız temaslarda gelişmeler oldukça olumlu yönde seyrediyor. Baktığımızda eğer ki çok büyük olağanüstü bir durumla karşılaşmazsak 2022 yaz sezonunun Oldukça iyi geçeceğini söylememiz gerekli. Bu anlamda da zaten biz başta belediye olarak tüm hazırlıklarımızı hızlandırmış durumdayız. 2 yıldır çok büyük olumsuzlukları kent olarak, Marmaris olarak başta hep birlikte yaşadık. Ancak hep şunu da ifade ettik, dile getirdik. Marmaris'in gücü, enerjisi oldukça yüksektir ve birlikte çalışıldığında, birlikte hareket edildiğinde her türlü olumsuzluğa, eksiğe daha hızlı şekilde çözüm üretip daha da ileriye çıkabiliriz. Bugün de dediğim gibi işte en başında bunun örneğini sergiliyoruz. Tüm paydaşlarımızla birlikte burada kentimizin tanıtımı, kentimizin turizm faaliyetleri için çalışmalarımız devam ediyor. 2022 çok güzel olacak.